Hepinize merhaba. Üçüncü Dünya Savaşı'nın ayak sesleri mi? Dünya yeni bir küresel savaşla karşı karşıya mı? Evet, son dönemde bunlar gittikçe daha fazla konuşulmaya başlandı. Özellikle Ukrayna'daki krizin Amerika tarafından uzatılıyor olması böylesi bir tartışmayı iyice alevlendirdi. Şimdi Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in yeni START anlaşmasını askıya almasıyla Batı medyasında bu olasılık iyice tartışılmaya başlandı. Bir 3. Dünya Savaşı olasılığı mı var diye. Hatta işte nükleer savaş ve başka olasılıkların da tartışıldığı bir durum var. Biz bu nedenle bugün genel bir dünyadaki güvenlik sorunu, küresel güvenlik sorunu üzerine durmaya çalışacağız. Ne tip güvenlik önerileri var ya da dünyanın önündeki aslında olası seçenekler nedir? Bunları kısaca tartışacağız. Kuşkusuz önce Putin'in çok konuşulan Federal Meclis'teki yıllık konuşmasıyla başlayalım. Çünkü orada aslında çok çok önemli mesajlar var. İşte oligarklardan tutun Ukrayna krizine, başka boyutlara ama bu yeni START anlaşmasını askıya alma kararı vermiş olması Putin'in çok daha fazla ön plana çıktı. Batı medyasında çok fazla tartışıldı. Amerika, Avrupa, NATO Genel Sekreteri dahil pek çok yetkili de Putin'in bu açıklamasını kınadı. Rusya'nın yeniden yeni START anlaşmasına dönmesini istedi. Özellikle temel değerlendirme bu açıklamayla, Putin'in bu kararıyla artık tüm silah kontrol mimarisinin çöktüğü değerlendirmesi vardı. Şimdi tabii burada medyanın, Batı medyasının ve oradan hareketle Türkiye'deki bir kısım medyanın da görmek istemediği şu, yani bu yeni START anlaşması Rusya tarafından askıya alınıyor ama zaten bu anlaşma Trump döneminde Amerika tarafından neredeyse çöküşe kadar getirilmişti. Bu gerçeği görmeyip bugün Putin'in kararı üzerinden sadece değerlendirip ve buradan hareketle de Rusya'nın dünyayı aslında tehlikeye attığını söylemeye getirilen analizlerin çok bir anlamı yok. Bunun çünkü gerçeğini, gerçek düzlemde ne olduğunu görmek lazım ki bunun hangi küresel güvenlik anlayışıyla ilgili olduğunu anlayabilelim. O yüzden kısa bir bu START anlaşmasının tarihlerini sizlere anımsatmak istiyorum. İlk START anlaşması Amerika ile Rusya arasında, daha doğrusu Sovyetler Birliği arasında o zaman 1991'de imzalandı. Sonra Sovyetler Birliği dağılınca anlaşma 93'te Rusya ile yenilenmiş oldu. Şimdi burada önemli nokta şu, bu anlaşma 91'de Amerika ile Sovyetler Birliği arasında imzalandı ama aslında bu anlaşmadan önce Rusya nükleer denemelerine artık son vermişti. Rusya'nın yaptığı, Sovyetler Birliği'nin yaptığı son nükleer deneme 1989 tarihliydi. Oysa bu anlaşmadan sonra bile 1992'de Amerika'nın bir nükleer deneme yaptığını hatırlatalım ve oradan şuna gelelim. Bu ilk anlaşma, 91'deki anlaşma 10 yıllıktı ve daha sonra uzatıldı. 2009'da sona erdi. Ve bir yeni START anlaşması için 2010'da yeniden imzaya gidildi. Orada da bir 10 yıllık anlaşma yapıldı. Medvedev o zaman Rusya Devlet Başkanı'ydı. Obama da Amerika'nın başkanı, ikisi imzalamıştı. Bu 10 yıllık anlaşmanın süresi dolmak üzereyken 5 yıl daha uzatılmasını önerdi Rusya. Bakın, öneren Rusya. Fakat ABD Başkanı Trump masaya yeni şartlar sürdü. İşte Çin de şöyle yapsın vesaire, o da böyle yapsın vesaire deme durumunda Trump bunu yavaş yavaş çökme noktasına getirdi ve Rusya'nın teklifi ortada kaldı. Buna rağmen Rusya, Putin 5 yıllığına anlaşmayı uzatma kararını kendisi, tam tarihte söyleyeyim, 29 Ocak 2021'de imzaladı. Ve Trump yerine Biden dönemi başlayınca ve Putin'in de anlaşmayı böyle imzalaması üzerine bir hafta sonra da 5 Şubat 2021'de de Amerikan Başkanı Biden imzalamıştı. Yani sonuç olarak kolektif Batı'nın Rusya'ya karşı Ukrayna'yı silahlandırdığı şartlarda Putin de çekilmeyip askıya aldığını açıklamış oldu şimdi bu kararıyla. Şimdi bu kısa tarihini bilmeden Putin anlaşmadan çekildi denildiği zaman tek başına sanki ortada Amerika'nın aman uygulansın diye bastırdığı bir anlaşma varmış da Rusya çekiliyormuş gibi bir durum var. Tersine Rusya bu anlaşma uzasın diye epey uğraşmıştı. Amerika'yı zar zor Trump sonrası Biden yönetiminde ikna edebilmişti. Her neyse, buradan şuna gelelim. Yani Amerika, Avrupa, NATO şimdi ne diyor? Rusya'nın askıya alma kararı sonrası tüm silah kontrol mimarisinin çöktüğünü söylüyor. Şimdi bu silah kontrol mimarisinin çökmesi dedikleri şey aslında Amerika'nın Rusya'yı Avrupa güvenlik mimarisinden atma çabasının bir sonucudur. Yani bugün kolektif mimari, silah mimarisi çöküyor olma durumu bir sonuçtur, bir neden değildir ve o neyin sonucudur? Amerika'nın Rusya'yı Avrupa güvenlik mimarisinden atma çabasının sonucudur. Şimdi bu anlaşılmadan ne işte bugün Putin'in aldığı bu kararı anlayabiliriz, ne dün Trump'ın startı neden çökme noktasına kadar getirdiğini, Amerikan stratejileri içinde o noktaya getirdiğini anlayabiliriz. Ne de genel olarak işte birinci yılı yarın dolacak olan Ukrayna'da yaşananları anlayabiliriz.
Bu nedenle biz bugün ağırlıklı olarak küresel güvenlik sorunu bağlamında kimin hangi güvenlik anlayışını sahiplendiğini, uygulamaya çalıştığını tartışacağız. Şimdi Amerika'nın Avrasya'ya karşı olduğunu biliyoruz. Avrasya nedir? Avrupa artı Asya'dır. Bu birleşik iki kıtanın birleşimi aynı zamanda merkezinde Rusya'nın olduğu bir coğrafi durum yaratıyor. Çünkü Rusya hem Avrupa'nın bir parçası hem de Asya'nın bir parçası. Ve işte Sovyetler Birliği dağıldıktan, Doğu Avrupa ülkelerinin bir kısmı Sovyetler Birliği'nden ayrıldıktan ve Avrupa ile birlikte siyasal bir hat içerisine girdikten sonra genel olarak Rusya'yı da Avrupa'nın güvenlik mimarisi içinde sayan bir anlayış adım adım gelişiyordu. Bunun doğal sonuçları olarak Almanya-Rusya işbirliği, Avrupa kıtasıyla Rusya arasında bir enerji işbirliği dahası bunlar gelişiyordu. Fakat Amerika Avrasya'ya karşı konumlanarak Avrasya'nın Avrupa ve Asya'sını yeniden kendi stratejik çıkarları için ayırmaya çalışma stratejisi belirlediğinde Rusya'yı tabii Avrupa'nın güvenlik mimarisinin dışında tutmaya çalıştı. Şimdi pratikte bunu nasıl yapacak? İşte Rusya-Almanya bağını koparacak ki son bir yıldır yaşadığımız bu. Ve bu sayede de Avrupa'yı da zayıflatarak yeniden Avrupa üzerindeki Amerikan hegemonyasını sürdürmeye çalışacak. Amerika'nın güvenlik şeyi bu, anlayışı bu. Yani NATO'nun Rusya'yı hedef alacak şekilde sürekli genişletilmesinin gerekçesi buydu. Temelde Rusya'yı Avrupa güvenlik mimarisinin dışına atmak. Zaten Ukrayna krizinden hemen önceki, hatırlayın Aralık 2021'deki tartışmalar merkezinde de bunlar vardı aslında. Biliyorsunuz bir 9 maddelik anlaşma önermişti. Hem Amerika'ya hem NATO'ya Putin o zaman. Neydi o? Güvenlik garantileri anlaşmaları kabaca denmişti 9 madde. Şimdi o gün Rusya bu güvenlik garantileri anlaşmalarını Amerika ve NATO'ya önerdiğinde bunlar yanıtsız kalınca kaçınılmaz olarak işte 24 Şubat 2022'de Ukrayna'ya Putin kendisine yönelik, Rusya'ya yönelik karşı bir güvenlik anlayışı oluşturmaya stratejisini kırabilmek, yarabilmek için Ukrayna'ya askeri operasyon başlatmak durumunda kalmıştı. Dolayısıyla Rusya'nın Amerika'ya önerdiği o ortak bir güvenlik sistemi oluşturulması teklifi hayata geçebilseydi, sağlanabilseydi bugün kuşkusuz bambaşka bir süreç yaşıyor olacaktır. Ama tabii Amerika'nın bunları kabul etmesi mümkün değil. Çünkü Amerika zaten uzunca bir süredir Rusya'yı Avrupa'nın iyice dışına atabilmek için adım adım NATO ile kuşatarak geriletmeye çalışıyordu. Ukrayna'da bu işin merkezinde bulunuyordu. Evet, Amerikan emperyalizmi tabii ortak bir güvenlik sistemini hiçbir zaman düşünmedi dünyada. Onun temel Soğuk Savaş sonrasında da temel güvenlik sistemi algılayışı daha ziyade Avrupa'yı denetiminde tutacağı, Rusya'yı gerileteceği ve Çin'i de kendi bölgesine hapsedeceği bir güvenlik sistemi inşa etmekti. Bu tabii Amerika için güvenlik, diğerleri için bir güvensizlik sistemiydi aynı zamanda. Bunu tabii uzunca bir süredir Çin de bunu görüyor ve buna yönelik de bir hazırlık yapıyordu. En son geçen sene 21 Nisan 2022'de, hatta ben de Kuşak ve Yol kitabıma o bölümü almıştım. 21 Nisan 2021'de, 22'de özür dilerim, Çin Devlet Başkanı Xi Jinping Asya'nın Davos'u diye de bilinen BOA Asya Yıllık Konferansı'nda ülkesinin küresel güvenlik inisiyatifini açıklamıştı. Bu neydi peki? 5 maddede ben özetlemiştim Kuşak ve Yol kitabında. Aynen size oradan aktarayım sayfa 26'dan. 1. Güvenlik işbirliği içinde ortak savunulmalı diyor Çin. 2. Egemenliğe ve toprak bütünlüğüne saygı gösterilmeli. İç işlerine müdahaleler son bulmalı ve ülkelerin toplumsal sistem tercihine saygı gösterilmeli. Üçüncüsü, güvenliğin bölünmezliği prensibi esas alınmalı. Yani kendi güvenliğini başkalarının güvensizliği üzerine inşa etmeme yaklaşımı temel prensip olmalı. Ve dördüncüsü de krizlere barışçıl çözüm aranmalı ve tek taraflı yaptırımlar kaldırılmalı. Beşinci olarak da terör ve iklim gibi küresel sorunlar birlikte göğüslenmeli. Şimdi bu geçen sene Xi Jinping'in Asya'nın Davos'u diye bilinen BOA konferansında ilan ettiği küresel güvenlik inisiyatifiydi. Bugünlerde bu küresel güvenlik inisiyatifi ile ilgili yeni bir gelişme oldu bir yıl sonra ve Çin küresel güvenlik inisiyatifinin konsept belgesini yayınladı. Oldukça geniş bir konsept belgesi. Ben tabii çok özetleyeyim size. Temel ruhu nedir derseniz bu konsept belgesinin aslında 3 madde. 1. Diyor ki Çin, zıtlaşma yerine diyalog. 2. İttifak yerine ortaklık. 3. Sıfır toplamlı oyun yerine kazan kazan ilişkisine dayanan yeni bir güvenlik yolunun izlenmesi çağrısını yapıyor ve işte altında da 20 küsür işbirliği yapılacak alanları saymış. Detaylarını CRI Türk Radyosu'nun internet sitesinde bulabilirsiniz. Ayrıntılı bu konuda haberler var. Şimdi dolayısıyla ne olmuş oldu? Dünyanın önüne iki seçenek gelmiş oldu. Bir, Mevcut Amerika'nın işte kurallarını kendisinin belirlediği düzeni devam ettirebilmek, onun devamını sağlayabilmek ve dolayısıyla emperyalist çıkarlarını koruyabilmenin güvenliğini inşa etmek isteyen bir Amerikan emperyalizminin güvenlik sistemi var. Bu Amerika'nın ve aslında onun bir avuç, bakın çok da değil bir avuç İngiltere, İsrail gibi bir avuç müttefikinin güvenliği için dünyanın geri kalanının büyük kısmının güvensizliğine dayanıyor. Hatta müttefiki olan işte bazı Avrupa ülkelerinin güvensizliğine karşı bile. Örneğin işte Almanya, bakın Ukrayna krizini yarın etraflı bir birinci yıl değerlendirmesi yapacağız ama şimdiden söyleyeyim. Ukrayna krizinin en büyük ekonomik kaybını Almanya yaşadı. Şu anda Almanya'nın Ukrayna kriziyle ekonomik kaybının 100 milyar avroyu geçtiğine dair yeni bir açıklama var. Daha sonra ayrıntılı konuşuruz. Yani özetle Amerika bir avuç müttefiki ve kendi emperyalist çıkarları için dünyanın güvensizliği üzerine kendi güvenliğini inşa ettiği bir modeli dayatmaya çalışıyor dünyaya. Bir de bunun karşısında şu anda Çin'in liderlik ettiği, gelişmekte olan dünyanın önerdiği bir güvenlik sistemi var. Kendi güvenliğinin başkalarının güvensizliği üzerine inşa etmeme yaklaşımını, yani bizim bölünmez güvenlik dediğimiz temel prensibi merkezine koyan bir yeni güvenlik anlayışı. Demin de ifade ettiğimiz gibi işte zıtlaşma yerine diyalog, ittifak yerine ortaklık, sıfır toplamlı oyun yerine kazan kazan anlamı olan bir güvenlik sistemi. Ortak bir küresel güvenlik sistemi. Yani dünyanın genelinin ortak güvenliğini esas alan, sadece bir avuç ülkenin değil, ortak bir küresel güvenliği öneren bir sistem. Şimdi tabii bu iki sistem seçenek diyoruz ama bunun Türkiye dahil herkes kendi çerçevesinden baktığında aslında dünyanın önünde tek seçenek olduğu görülüyor. Amerika'nın uygulamayı devam ettirmeye çalıştığı küresel güvenlik değil de işte şimdi ortak bir küresel güvenlik diye ifade edebileceğimiz bütün Doğu ve Güney dünyasının Latin Amerika, Afrika, Orta Doğu, Avrupa'nın bir kısmı, Asya ve toplamda da dünyanın büyük çoğunluğunun çıkarlarını esas alan ortak bir küresel güvenlik sistemi. Şimdi dünyanın önünde aslında işte o nedenle iki değil tek seçenek var. Bunu tartışmamız gerekiyor. Yani 3. Dünya Savaşı, nükleer tehdit vesaire bunlar konuşuluyor, konuşuluyor ama bunların hepsi netice itibariyle küresel güvenlik sorunumuzun nasıl ve hangi sistem içerisinde çözüm bulacağıyla ilgili sorunlar. Dolayısıyla biz bugün Putin'in konuşmasından hareketle ve çok tartışılan yeni START anlaşmasını askıya almasından hareketle bu konuyu masaya yatırdık. Ama bu çok temel ve stratejik bir mesele. Fırsat buldukça da bu konuyu daha da yeni bazı açıklanabilecek belgelerle derinleştirip tartışmayı sürdüreceğiz. Günlük siyaset, taktik meseleler dışında arada böyle çok stratejik bazı konuları da masaya yatırmış olalım diyorum. Evet, bugünlük bu kadar. Yarın olağanüstü bir aksilik olmazsa bir Ukrayna krizinin, askeri harekatın birinci yıl dönümü olması nedeniyle geniş bir değerlendirme yapacağız. Yarın görüşmek dileğiyle.